Evet, yepyeni bir seri, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Anadolu'nun nerede lan Erzurum? Erzurum'un karlı, kışlı, zorlu dağlarındayız. Alttan giren saz sesi yüreğimizi buruk buruk etti. Yine çok damardan girdi. Video like atıp kanala abone olduysanız haydi şimdi videomuza geçelim. Bölüm 1 Kaçış. Evet, buradayız. Ne diyor? Of, oy, bir an için tünel hiç bitmeyecek sandım. Taylan sen salaksın oğlum. Bu soğukta burada ne yapıyorum ben? Ne sanıyorum ki kendime? Macera perest mi? Bir an önce ısınacak ve dinlenecek bir yer bulmalıyım. Hastalığım o köylünün dediğine göre ileride imamın evi var diyor. İmamın evi burada arkadaşlar. Bu tren üzerinden gittiğim zaman İmam Efendi'nin evine gitmiş olacağız. İmam Efendi bekle, biz geliyoruz. İmam Efendi'nin evine doğru bir koşu başlatmış bulunmaktayız arkadaşlar. Video like atmayı, kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın derken İmam Efendi'nin camisini buldum arkadaşlar. Ha, cami burada. Cami burada duruyor. Hava sıcaklığı -8 diyor. Hissettiğimiz eksi derecesiymiş. O ayak izlerimiz de var lan. Minareyi gördük arkadaşlar. Minareye doğru şimdi hızla ilerliyoruz. Ya bu çok çabuk yorulma var ve hızlı koşma bandı hızlı.
Ben senin hiç dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Anladığım kadarıyla burası cami. İmamın evi burada değil. İmamın evi biraz daha caminin uzağında anladığım kadarıyla. Sol altta barlar var. Soğukluk barı var. Enerji barı var. Acıkma ve susama barı var. Ortanın altında ise hızlı koşmak için süremiz falanımız filanımız intihar milanımız var. Şimdi İmamın evi solda kalıyor. Lan imamın evi burası mı? Durun, önce imamın evine gidelim. Önce İmam Efendi'nin evine giriyoruz hocam. Oo, Türk bayrağı. Bak gene geldi. Türk bayrağımızı selamladığımıza göre şimdi İmam Efendi'nin evine doğru giriyoruz. Selamünaleyküm İmam Efendi. İçeriden kilitlenmiş. İmam Efendi evi niye kilitledin la? İmam Efendi. Aha, arkada da kapı var. Camdan bakabilir miyiz?
İmam Efendi.
Merhabalar.
İmam Efendi yok içeride. Aha bismillahirrahmanirrahim. Ayı sanmasınlar lan bizi. Selamun aleyküm. Kimse var mı dedim. Ben de dedim abi en başta biraz önce. Abi kimse yok. Bu ne? Ecza dolabı. Var ol. Sen de var ol kardeşim.
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Aldık ama kimse yok. İmam Efendi nerede? Çanak al abi, bunlar lazım olacak bize herhalde. Aha burada bir kağıt var. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylüleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyan olursa beni tepedeki gözcü kulesinde bulsun. Allah yardımcımız olsun diyor. Tepedeki gözcü kulesi nerede lan?
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Bulmam lazım. İmam Efendi akşam okundu, kimse yok ya. Akşam ezanı okundu, daha imam yok. Bu nasıl bir şey anlamadım ki ya. Türk çayımızı, yaprak sarmamızı, kolamızı, kıtlama şekerimizi alıyoruz. Odunları alıyoruz. Abi birazcık burada uyumamız mı gerekiyor? Onu da aldık abi. Çekmeceler boş abi. Zaten çekmeceyi boşsa niye koydun onu hiç anlamadım. Sobamız var. Burada bir de kömür var abi. Babet çorap mı? Lan babet çorap ne? Bere aldık. Lan burada kömür vardı. Lan nasıl aldım onları ben? Tamam. Ben bir yandaki şeye gitmek istiyorum ya. Camiye. Dur. Ne diyor? Hacı Eşref Camii. Camiye giremiyor muyuz? Oha, mezarlar var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne? El Fatiha diyor. Oha, Fatiha okuyorum. Mezarları, bütün ölülere Fatiha okuduk. Amin dedik. Ünlem işareti çıktı amin deyince. Niye bu kadar şey yapıyorsun yani? Neyse sıkıntı yok. Bayrağımız yine burada. Dalgalana dursun. Biz direkt çıkalım lan. İmamı göm. İmamı gör yazacaklardı gerizekalılar. Göm yazmışlar. Enerjimiz düşük aslında. Bir yemek mi yesek? Aha buldum. Vallahi buldum. Kuleyi buldum. İmam Efendi de lan. Damar sesi yine şey. Damar sesi.
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı
Saz sesi yine damardan girdi. Oha, çok damardan girdi arkadaşlar saz sesi. İmam Efendi ile karşılaşacağız, çok heyecanlandım. İmam Efendi! Neredesin ya? Lan! Çok geç kaldım diyor. Yapma be İmam Efendi. Cağ kebabı yiyecektik be seninle. Sen niye erken gittin bizden? Niye böyle yaptın İmam Efendi?
İmam Hüseyin Hüseyin.
İmam Efendi, cağ kebabı yemeye gidecektik. Aramıza erken vedası gerçekleşti İmam Efendi'nin. Yapacak bir şey yok. Mekan içinde, nur içinde yat İmam Efendi. Bak moralim
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
çok bozuldu. Ne? Eğer bunu okuyorsa muhtemelen çoktan ölmüş demektir. Vasiyetimdir Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimin kurda kuşa yem olmasına izin verme. Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlere gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerlerde olmalı. Demiryolunun yakınlarında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yardımcın olsun.
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Allah razı olsun İmam abi.
Senin için dünyayı değişmem.
İmam Efendi. Sen nereye gömeceğiz şimdi? Yapma be İmam Efendi. Yapma be İmam Efendi. <laughs>
Baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum.
İmam Efendi. Nasıl gömeceğiz seni? Bana onu söyleyin. Nasıl, kürek mürek mi? Bu ne? Dal. O tut.
Tuttuğun dal dal değil kardeş.
Bu dalları ben niye topluyorum ya?
Bilmiyorum ki. Bak buraya da bak.
İmam Efendi.
İmam Hüseyin Hüseyin.
Aha. Ne oluyor? İmamı gömdük. İmam Efendi, bir Fatiha'nı okuyacağız İmam Efendi. Önce Fatiha'nı okuyacağız.
Allah'ım İmam Efendi'yi cennetinde bağışla ya Rabbim. Amin. Allah rahmet eylesin İmam Efendi. Şimdi bir yukarı çıkmam lazım. Hava sıcaklığı eksi 11'de. Aa, meteor şuraya düşmüş. Okey. Ne diyor? Şuraya gideceğiz şimdi değil mi? Avcının kulübesi. Avcının kulübesine gitmek birazcık zorlu olacak. Hava sıcaklığı bizim için çok düştü. Şu kibriti al abi. Kömürleri de al, yakmamız lazım. Ama dışarıdan dal toplayıp yaksam daha mantıklı değil mi? Evet, şimdi ben dallarımı topladım. 7 tane dal topladım. Kibritim de var, ateşi yak dedim abi. 14 dakikalık bir ateş yanma süremiz varmış. Biz de burada ısınalım o sırada. Şuralarda ne var? Gofret var abi. Ver bir gofreti. Kola. Dürbün. Önemli dürbün eşyalarından biri. Depo sandığı. Ha, burada bir şey yok. Ne yapacağız oğlum? Bu arada 30 kiloya kadar yük taşıyabiliyormuşuz anladığım kadarıyla. Yatak var. Bir saat uyuyalım ya. Bir saat uyuduk. Enerjimiz düşmüş. Birazcık yemek yemek istiyorum da. Yemeği nasıl yiyeceğim?
Ama ben senin hiç dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Heh. I ile yiyormuşuz arkadaşlar. Bir ne yiyelim biliyor musunuz? Bir tane kıtlama şeker ye ya. Heh. Oğlum şunu giysene. Babet çorap nereye? Nasıl giyeceğiz? Giy. Babet çorabımızı giydik. Böreğimizi giydik. Bakayım havaya. Arkadaşlar bence o yere bir sonraki bölümde gidelim ya. Bir sonraki bölümde gitmek daha mantıklı olacak arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun kapanışını şeyde yapacağım. Hayır durun. Videonun kapanışını İmam Efendi'nin mezarının önünde yapacağım. İmam Efendi sen bizi bırakıp gittin ya. Keşke gitmeseydin ya.
Dünyanın o son günü sen.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Erzurum videosunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip video like atmayı da sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ama ben senin hiç dünyayı değişmem asla.